Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoşgeldiniz. Ben Alperen Atak. 2025 yılı Şubat ayı içerisindeyiz. Arkadaşlar bu aralar havalar çok soğuk gidiyor. -5, -6, hatta gündüz bile toprağın donduğunu görüyorum. Bugünkü videomuzun konusu, daha önce sizlere 1-2 tane tohum videosu çekmiştim. Hatta daha fazla çektim fakat şu son 2 gündür tohum incelemesi, ekim derinliklerinden bahsediyoruz. Hangi aylarda ortalama ön ekim ve direkt ekimlerden bahsetmiştim. Bugün de size burada yaklaşık 3-4 senedir temin etmeye çalıştığım, biriktirebildiğim tohum koleksiyonumu göstermek istedim. Arkadaşlar bunlar 2021, 22, 23, 24 ve bu senede olacak tabii ki. Yeni türler bulabilirsem. Bu görmüş olduğunuz 250 tür tek bir kişiden elde ettiğim tür. Arkadaşlar Almanya'da ve farklı Avrupa ülkelerinde bu şekilde tohum borsaları var, tohum fuarları var. Bu kişiler hobi amaçlı bunları, tohumlarını satabiliyor küçük meblağlarda. Hobi amaçlı yalnız ticari değil tabii ki de. İçlerinde onar tane oluyor. Şimdi şöyle yakından gösterecek olursak mesela bu 2023 şu Lithium Sunset olan ya da Johannis Beer Tomaten burada 2022 senesinde şurada görmüş olduğunuz. Ben bunları o tarihlerde aldım ve burada gördüğünüz tohumların yüzdelik demeyelim de toplamda 250 tür var burada ama aynı kişiden, yani aynı hobi koleksiyonerinden. Arkadaşlar bu gördüğünüz tohumların yaklaşık 95-100 tanesi Amerika asıllı. Amerika derken tabii tamamı USA diye geçiyor fakat bunlar Amerika kıtasındaki ülkelerden dağılan domatesler. Yani bu nasıl oluyor? Amerika kıtasındaki ülkelerden Brezilya, yani Güney Amerika o şekilde. Hem Brezilya hem Güney Amerika. Örnek veriyorum biber türleri. Mesela Charleston biberi şu şekilde bilir çoğu Türk biberi diye. Fakat Charleston biberi Peru, Şili taraflarından Güney Amerika'ya geçiyor. Daha sonra Amerika'ya, oradan da ülkemize geçiyor. Charleston biberin ana vatanı Türkiye değil. Bu da o şekilde. Şurada size göstermek istediğim bir tür var. Umarım iyi çekim yapabiliyorumdur. Watermelon'u. Bakın şurada domates ama ismi karpuz mesela. Arkadaşlar ben bunu şimdiden size göstermek istiyorum ki videoyu çekme amacım ilerleyen günlerde buradan mesela salçalık domates türlerini göstereceğim size. Tatlı türleri göstereceğim. Örnek veriyorum tatlı ekşi türleri tanıtacağım size.
Ben bu koleksiyonerden gördüm. O şekilde öğrendim. Şuradan hemen bir tanesini alalım. Bakın şöyle. Şimdi biraz geriye çekeyim. Kırmızı etli domates. Amerika asıllı, 2,5 metreye kadar çıkıyor. Bulanmaması için biraz geriden tutuyorum. 2,5 metreye kadar fide ya da bitki gövdesi uzuyor. Meyve 500 ila 700 gram geliyor. Yaprakları normal, etli, biraz kremik. Yani nasıl oluyor? Sert bir yapısı yok. Daha çok unlu bir yapısı var içerisinde. Erken oluşum, yani erken meyve veriyor. Bu şekilde. Yani ben de bunlardan yaklaşık bir 120-130 tanesini çoğalttım. Üzerlerine buna benzer, fakat bende yaklaşık şu kadar büyük falan oluyor resimleriyle. Siz de tohumlarınızı ilerleyen günlerde, daha doğrusu sezonunda göstereceğim. Bakın burada Yunan pembe veya Yunan kırmızı. Bu da bir flash domates, yani etli domates türü. Yunanistan'dan 2 metreye kadar bitki gövdesi uzuyor. Meyveleri yaklaşık 600 grama kadar geliyor. Normal yaprak türü bu şekilde. <clears throat> Onun dışında şurada bir tür göstermek istiyorum. Neredeydi? Neredeydi? Bulabilirsem arıyorum. Bakın şurada hemen Rebel Starfighter diye VT16 varyantı bu. Yani VT16, bu Rebel Starfighter'ın daha fazla çeşidi var. Mavi yeşil bir türmüş. Etli bir domates. Bu da Amerika'dan. 2 metreye kadar gövde uzunluğu oluyor. 300 grama kadar da meyve ağırlığı oluyormuş. Yaprak türü normal. Aromatik bu şekilde bir tadı varmış böyle. Hatta ben bunu denedim. Tohumu fazlasıyla aldım. Çok güzel bir tür. Bunun yaklaşık bu koleksiyonda 5-6 türü var arkadaşlar. Örnek veriyorum, diyeceğim ki şuradan şu domates mesela, şöyle göstereyim yakından görebildiğiniz kadar. Çok güzel bir tür. Bu da etli bir domates. Arkadaşlar ilerleyen dönemlerde dediğim gibi bu domates türlerini inceleyeceğiz. Bu videonun amacı şu şekilde olacak. Ben size şunu demeye çalışıyorum. Tabii ki sezonunda domates tohumu aldıktan sonra Bir faydası olmayacak. O yüzden şayet domates tohumlarını biriktirmek, bu şekilde koleksiyon yapmak istiyorsanız, daha doğrusu geleceğe taşımak, aktarmak istiyorsanız aldığınız kişilerden mümkünse türlerini öğrenin. Bakın adam benim de var fakat dediğim gibi daha büyük yapıyorum. Ben resimlerini daha net çekiyorum ışık altında. Size onu da sunacağım diğer günlerde. Maksadım yani meyvenin özelliklerini yazalım eğer mümkünse. Şayet bu şekilde bir imkanınız varsa resimlemek zorunda değilsiniz ama en azından şunu yazabilirsiniz. Cinsi şu. Mesela bakın burada kayısı zebra domatesi var. Bunu ben çoğalttım. Mesela şöyle diyebilirsiniz ki görüntüsüne göre bulanıklaşma da yakınlaştırsam şöyle. Yani zebra küçük çeri domates türü bu. Yani 80-90 gram falan geliyor benim hatırladığım kadarıyla. Yazabilirsiniz. Mesela sarı bir domates, zebra çizgili diye. Meyve yaklaşık şu kadar geliyor. Şu kadar çapta şu kadar gibisinden. Tohumlarınızı bu şekilde saklamaya çalışın. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur sizler açısından. Evet, şurada aradığım tür bu. Amatist Shovel. Arkadaşlar bu amatist kum kuarts taşını bilenler bilir. Morumsu, mavimsi bir taş. Yani bir mücevher değerinde bu domates resmen. 2 metreye kadar uzuyor gövde boyu. Ufak, çok fazla ağır değil. Yani gördüğünüz üzere oraya da yazılmış. Bunları ben de yazıyorum. Mesela ama bazen benim burada 80 ile 150 gram arasında diyorken bende ya daha küçük oluyor, daha büyük oluyor. O yüzden değerlerinizi yazın. Türlerinizi korumak adına. Bakın burada mandalina mavisi var. Şöyle göstereyim. Yani 100 gramlık küçük bir domates. Fakat çok lezzetli. Üzerinde de yazıyor. Bildiğim türleri size aktarmaya çalışıyorum. Ama birçoğunu da ezbere biliyorum karakteristik özelliklerini. Bakın burada manda yüreği domatesi fakat cinsi Akers diye geçiyor. Görüyor musunuz? Şu. Burada belki 15-20 tane farklı manda yüreği domatesi var. Şöyle umarım net görebiliyorsunuzdur. Bakın şurada Bosco Blue var. Bu gerçekten çok efsane bir domates. Aromatik. Şöyle geniş açıdan da göstermeye çalışayım size.
Evet. Bu senede 2024 koleksiyonunu temin ettim. Bey abim bana bu şekilde hediye biber ve acı biberlerden göndermiş. Sağ olsun, eksik olmasın. Kendisi Alman birisi. Gerçekten titiz bir çalışma yapmış. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 120-130 çeşidini bu koleksiyondan çoğalttım. Ama daha binlerce tür var. Bunun dışında da sırf kodlayamadığım kendi türlerimden 350 türe daha sahibim. Ama işte her şeyin bir zamanı var. Bunu yapan adamlar emekli adam. Şunu göstermek istiyorum. Bakın. Kırmızı ama yeşil ağırlıklı. Petrol yeşili bu domates. Bu çok fazla yüksek olmuyor ama 400 gram, yani çok lezzetli bir tür. Dediğim gibi. Bu arada bu domatesler fermente edilmiş tohum. İlerleyen zamanlarda da fermente tohum, yani domates tohumlarının neden fermente edilir, avantajları, dezavantajlarına geleceğiz. Tabii bunu sezonunda yapmayı planlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Benim merak ettiğim, sizlerin ellerinde kaç tür var? Ya da bu şekilde koleksiyon yapmak isteyenler var mı? Ve beni nerelerden izliyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Bu arada buraya bir köpek diktim, tamam mı? Tohumlarıma göz diken olursa saldırsın diye. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.